Gaziantep O S B'nin içerisindeki yatırımlarımızın bize katkıları çok fazla oldu. Bunlardan örnek vermek gerekirse bir firmamız bizim daha önce havai hat şebekesinde besleniyordu. Bu şebe-, havai şebekesinde beslenen müşterimiz kendi yatırımlarını yapmadan önce e, havai şebekesinde yılda neredeyse yirmi dört tane arıza görüyordu. Bu arızaların sonucunda da toplama baktığınızda bir arızanın süresi kırk beş dakikadır. Bu süre içerisinde hesapladığınızda neredeyse bir veya bir buçuk günlük bir süreyi e, kendi kayıp olarak e, görüyordu. Bunu yeni işletmesini, yeraltı şebekesi yaptığımız, ring şebekesi oluşturduğumuz ve işte SCADA sistemiyle yönettiğimiz bir yerde fabrikasını devreye aldığında üretimini planlamak adına komple bir fabrikanın bir kısmında stoklama ihtiyacı duyuyordu yaptığı üretimi. Ee, ve bu kesinti sayısının düşük olmasından kaynaklı üretim planlamasını düzgün yapamadı ve bu kesinti avantajıyla otuz günlük aylık üretiminin son iki gününde durdurmak zorunda kaldı fabrikayı. Çünkü kendi üretimi e, o kadar fazla olmuştu ki içerideki malzemeyi çıkarmadığından dolayı işletmeyi durdurmak oldu. Yani e, müşterimiz, e, içeride çalışan yatırımcımız otuz günlük sürecinin arıza kayıpları olmadan iki gün avantaj sağlamış oldu.